Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alex Emi.
İlknur Yücel.
Bugün 10.06.2025 neredeyiz? Fransa, Paris'teyiz. Paris'teyiz, evet. Dikkatimi çeken bir şey oldu. İnanmıyor musunuz Paris'te? Yalan mı söylediğimi düşünüyorsun Paris'teyiz derken? Bakın arkamda Eyfel Kulesi'ni görüyor musunuz? Eyfel Kulesi'ni. Şöyle çekeyim birazını. Şimdi birazdan oraya doğru gideceğiz. Videoyu niye çektim diye merak ediyorsunuz. Bir Adanalı olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı, bir Adana şehrinin evladı olarak yine bir belediye başkanlarımızdan Zeydan Karalar Beyefendi'den ve diğer belediye başkanlarımızdan ricamız lütfen şehrimizin muhtelif yerlerine Paris'te olduğu gibi bakın şöyle bir WC yapmışlar. Bakın şehrin göbeği burası. Görüyorsunuz. Tuvalet diyor. İnsanlar sıra bekliyor. Şurada el yıkama yeri yapmışlar. Şurada sabun akıyor. Şurada su akıyor gördüğünüz gibi. Şurada yeşil serbest girebilirsin diyor. Ve görüyorsunuz. Böyle bir tuvalet yapmışlar arkadaşlar. Evet, buyurun. Ve bir tarafı bu tuvalet ücretsiz. Bakın kapıyı açıyorum. Görüyorsunuz içi burası. İşte size içi. Bakın. Ya bitişin. Ya bitişin, bitişin, bitişin. Ya alo bitişin. Bakın girdi çocuk. Şimdi kırmızı lamba yanacak. İçeri biri girdiği zaman az önce yeşil yanıyordu. Bakın şu an kırmızı lamba yanıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Kırmızı yanıyor. Çünkü içeride biri var diyor. Evet. Burası bakın şehrin tam merkezi, göbeği. İşte size şehrin göbeğinde bir yer. Şehrin göbeği arkadaşlar burası. Ve arkamda o WC'yi görüyorsunuz. Bakın insanlar bekliyor. Eşim de bekliyor sırada. Orada elinizi yıkıyor. Bakın orada çocuklar elini yıkıyor. Ve diğer tarafta sırayla.
Şimdi size soruyorum. Evet, kıymetli belediye başkanlarım. Bunu yapmak çok mu zor? Alın size. Buyurun. Bakın tuvalet. Ücretsiz. Bütün insanlar bekliyor. Sırası gelen ihtiyacını görüyor ve çıkıyor. Buyurun size.
Sırası geldiğinde değil hayatım.
Evet, bu arada eşim düzeltti bir eksikliği. Söyle bir daha.
Tuvalet kendini temizledikten sonra açılıyor. Öyle izin veriyor. Giriyorsun, sonra işin bittikten sonra kendisi otomatik açılıyor. Çıktıktan sonra diğer insan yine bekliyor. Tuvalet temizleniyor. O kapı tekrar açılıyor ve girebiliyorsun.
Girebiliyorsun. Buyur. Şimdi bunu yapmak çok zor değil yani. Şunu yapmak. Yani vatandaşa hizmet etmek çok zor değil. Yani bugün Adana'mızın Küçük Saat Meydanı'nın civarında bir yere, Çakmak Caddesi'nde başka bir yere veya ne bileyim efendime söyleyeyim Atatürk Parkı civarında buna benzer böyle yol kenarlarında bir yerlere yapmak çok zor değil yani. Hiçbir şey bilmiyorsanız sayın belediye başkanlarım, hiçbir şey bilmiyorsanız kendi paranızla yapmayın. Üzerlerine reklam alın, sponsor olarak reklam alalım. Yani bizi bu işe görevlendirin ya hiç olmazsa ya biz para pul istemiyoruz belediyemizden. Sayın Zeydan Karalar Beyefendi Başkanım ve diğer belediye başkanlarım. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. En azından gönüllü çalışalım karı koca biz. Adana şehrimizi güzelleştirelim diye düşünüyoruz. Lütfen sesimize kulak verin. Şehrimizi daha güzel yapalım. Yollarımızı, ne bileyim böyle insanlara hizmet olan yerleri, topluma hizmet olan yerleri daha güzelleştirelim diye düşünüyoruz. Sizleri seviyoruz Sayın Zeydan Karalar Beyefendi ve diğer belediye başkanlarımız. Paris'ten kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Cillop TV'den ayrılmayın diyoruz. Ümit Yücel Eksen'i izlemeye devam edin diyoruz. Dünyayı gezen çift olarak bizi herkes tanıyor zaten. Evet, bakın burası Paris arkadaşlar. Burada antika bir araba da görüyoruz. Buyurun. İnsanlar bekliyor sırada. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz. Evet, gördüğümüz gibi içeriği temizledi, tertemiz etti. İnsanların kullanımına kendi kendine kapıyı kapatıyor. Kilitliyor kendi kapıyı. Bizi izlemeye devam etsinler mi hayatım?
Evet, izlesinler tabii.
Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Lütfen Zeydan Karalar Beyefendi ile bir görüşme yapmak istiyoruz. Adana'mıza hem büyük bir denizi Adana'ya getirelim. Seyhan Nehri'nin üzerinden veya sulama kanallarımızın mahalle aralarına Venedik gibi yapalım. Daha neler neler kafamızda projeler var. Lütfen bir görüşelim Sayın Zeydan Karalar Beyefendi. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Cillop TV'den ayrılmayın diyoruz. Dünyayı gezen çiftliyiz.